Merhabalar, New Unicycle kanalına hoş geldiniz. <laughs> Korkuttum abi. <laughs> Tamam, buralarda. <laughs> Nasılsın abi?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Hoş, sağ ol, teşekkür ederim. Videoma hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, sizi tanıyalım ilk önce.
Adım İbrahim. otuz beş yaşındayım. Hatay İskenderunluyum.
Hı hı. Evet.
İstanbul'da on iki senedir e, tercümanlık ve şoförlük olarak turizmde hizmet veriyorum.
Evet, çok güzel. Ee, şimdi e, siz de tek teker kullanıcısısınız. Ee, tek teker hikayenize geleceğim. Tek tekerle nasıl tanıştınız?
İstanbul trafiğinde gördüm.
Hı hı.
E, bir tanesi yokuş aşağı <laughs> salmış gidiyordu, iniyordu.
Yer neresi hatırlıyor musunuz?
Yer e, Maçka.
Maçka'da.
Maçka'dan Beşiktaş'a yokuş aşağı iniyordu.
Hı hı.
İlk gördüğümde şaşırdım. Ben arabadaydım tabii. Araçtaydım, araç kullanıyordum.
Hı hı.
Gördüm, ilgimi çekti. Ee, YouTube'da büyük bir ihtimal tek teker olduğu için tek tekerdir diye tahmin ettim adını. O şekilde yazdım. Tek teker yazdım.
Hı hı.
Birkaç video çıktı.
Evet.
Yabancı videolar daha çok çıktı aslında.
Hı hı.
Ee, en son Ego Tek Teker'in videosunu gördüm.
Hı hı.
Oradan tanıştık.
Oradan iletişim kurdunuz. Teker peki e, almaya hani or, öyle mi karar verdiniz? Sonra tanıştıktan sonra derken e, izlediniz, takip ettiniz.
Vallahi videoları bayağı bir izledim, inceledim. Hı hı.
Hı hı. Ondan sonra teker aldınız. Peki hangi hangi modelle e, başladınız?
Sizin de. Ee, Kasım ayında ilk modelimiz, ilk başlang- başlangıç yaptığımız teker on dört D.
Şöyle göstereyim tekerinizi aşağıda. on dört D ile başladınız. Tekerimiz de burada bu arada. Ee, peki tekeri aldınız, eve geldiniz. Öyle mi oldu hikaye?
Vallahi açıkçası e, memlekete tatile gidiyorduk. Gitmeden önce iki saat içinde sağ olsun Yasin Bey <laughs> göndeririz dedi, sıkıntı yok.
Hı hı. Gönderdi.
Evimize kadar getirdi.
Hı hı.
Aldık, memlekete gittik. Orada öğrendik biraz.
Öyle mi?
Burada geliştirdik.
Hı hı. Peki o ilk öğrenme sürecini e, hatırlarsan nasıl geçti? Nasıl başladı? İlk deneyimler, yani ilk tekerle e, tanışma, üzerine çıkma, o günler nasıl geçti?
Ya biraz zordu ama e, tutuna tutuna işte düşe kalka çok <laughs> acı duymadan öğrendik çok şükür.
Hı hı. Evet. Öyle mi? Hiçbir kaza falan yok yani değil mi öğrenme sürecinde?
Kaza var, nasıl ufak bir kaza var. Yani giderken e, altımızda dengeyi tutamadık herhalde, düştük.
Hı hı.
Elimiz avucumuzun içi acıdı. İşte yok, ilk e, kullanışımızdı.
Korumalık var mıydı? İlk başladığınız, değil mi?
A, orada hata yaptık. Korumalar olsaydı belki bu kadar canımız yanmayacaktı.
Aha, bir eller şey olsaydı, eldivenler.
Evet, kesinlikle daha iyi olurdu.
Evet. Evet. Evet.
Sonradan aldık zaten.
Ha, peki güzel.
Ee, şey yaptı. Peki ilk şeye diyeceğim. Hep şu e, şeyi çok merak ediyorum. İlk eve getirdiğinizde çevrenizin tepkisi, ailenizin <laughs> tepkisi falan var mı böyle paylaşabileceğiniz bir şey?
Ee, ailem şaşırmadı. Ee, benden böyle şeyler <laughs> bekliyorlar açıkçası. Yani çocuklarım bile <laughs> hiç şaşırmadı.
Yadırgamadılar yani.
Yadırgamadılar.
Tek tekerlek.
Arkadaşlarım da yadırgamadı. Onlar da biliyor az çok huyumu.
Hı hı.
Ama e, sokakta, mahallede, yolda çok dikkat çekiyor. Aşırı yani.
Hı hı. Güzel. Ee, peki nerelerde kullanıyorsunuz daha çok tekerleği?
Ben genelde hobi amaçlı kullanıyorum.
Hı hı.
Çünkü benim işim e, bütün gün araç kullanmak.
Hı hı.
O yüzden bunu iş dolayısıyla kullanamam. Ama genelde arabamda duruyor.
Hı hı.
E, bir yere park ettiğim zaman, e, hobi amaçlı binmek istediğim zaman biniyorum. Genelde mahallede ya da semtimizde falan o, o tarz yerlerde sürüyorum.
Yani şey, e, araçta duruyor. Herhangi bir yere gideceğiniz zaman belki değil mi? Kısa e, bir yere park edip e, park edip araçla e, kısa mesafelerde gidip geliyorsunuz.
Evet, kısa mesafelerde. Aynen, aynen.
Güzel.
Hı hı.
E, peki yeni e, tekerciler, e, tek tekere yeni başlamayı düşünenlere var mı böyle önerileriniz? E, ne yapsınlar? Ne, ne tür bir cihazla başlasınlar?
Önerim en uygun, e, en küçüğüyle başlasınlar.
Ufak tekerle başlasınlar.
Ufak tekerle başlasınlar.
Hı hı.
Çünkü çok düşüyor, çok yıpranıyor.
Hı hı.
Yani ucuz bir şey de değil. O yüzden en ucuzuyla başlamalarını tavsiye ederim açıkçası.
Hı hı. Siz de çok düşürdünüz herhalde değil mi o zaman? Bir öğrenme sürecinde bayağı bayağı bir darbe aldı diyorsunuz.
Evet. Evet, bayağı bir düşürdüm ben.
Evet. Ee, peki yeni modellere falan geçmeyi düşünür müsünüz? Mesela bu model şu anda on dört D kullanıyorsunuz. Ee, karşılıyor mu ihtiyacınızı veya
Şu an karşılıyor fazlasıyla. Ee, çok erken açıkçası. Hani ileride belki çok e, iyi kullanmaya başlarım ya da ne bileyim ben çok uzun mesafeler için ancak değiştirmeyi düşünebilirim.
uzun?
Yoksa şimdi yetiyor yani.
Yani çok kısa bir mesafe kullanıyorsanız yani on dörtte değil mi?
Hı hı. Yetiyor.
Ee, yeterli.
Yetiyor.
Ee, peki şarj durumu ve işte e, onlar hakkında kilometre kaç kilometre gidiyor? Onlar hakkında bize paylaşabileceğiniz var mı bilgiler?
Ee, kilometre menzili kırk kilometre.
Hı hı.
Hızı otuz kilometre hız.
Hız yapıyor musunuz peki?
Yok, açıkçası hız yapmıyorum.
Hızı tavsiye ediyor musunuz?
Ee, tavsiye etmiyorum açıkçası ya.
Peki böyle hız tutkunu var böyle bazı arkadaşlar da tek tekerle.
İlla ki vardır ama tavsiye etmem açıkçası.
Siz
Çünkü e, <laughs> ne sağında ne önünde ne arkasında hiçbir şey yok.
değil mi?
Yani düşmeniz yüzde doksan.
Kaporta direkt sensin.
Yani, yani iki tekerlekliden daha zor açıkçası.
Evet. Evet.
O yüzden hıza gerek yok. Yavaş yavaş.
Hı hı.
E, küçük bir tekerle diyorsunuz şey yapsınlar, e, başlasınlar diyorsunuz. Peki yağmurlu havalarda hiç var mı deneyiminiz? Yağmurlu havalarda hiç kullandınız mı?
Yağmurlu değil de ıslak zeminde kullandım. Yani yağmur yağmış, durmuş, ondan sonra kullandığım oldu.
Hı hı.
Ama böyle yağmur yağarken hiç kullanmadım, kullanmam da yani.
Hı hı. Hı hı. Yağmurda biraz daha e, sürüş deneyimi gerekiyor. Biraz daha fazla sürüş tecrübe gerekiyor.
Evet, tecrübe lazım, aynen.
Evet. E, peki e, çocuğunuz da var burada şu an yanımızda. İsmi neydi?
Berat.
Berat. Berat da e, öğrettiniz mi? O da meraklı mı?
Berat'a öğretmeye başladık. Ara sıra sokakta bindiriyorum, elinden tutuyorum.
Meraklı mı? Hı hı.
Yapıyoruz işte yavaş yavaş.
Evet.
Öğrenince artık o biner.
O biner değil mi? Aslında Berat'a da uygun olabilir yani.
Aynen.
Kaç yaşında Berat?
Berat şimdi yedi sekiz yaşında.
Hı hı.
İşte bindiği zaman, şey öğrendiği zaman belki belki e, kendime daha büyüğünü alabilirim.
Evet. Berat'a soralım mı? <laughs> Berat. <laughs> Şöyle çevirelim. Merhaba Berat.
Berat beğendin mi?
Baba yedi yaşındayım.
Beğendin mi? Hoşuna gitti mi?
Kaç yaşındasın Berat?
Yedi.
yedi yaşındasın. Peki e, sen de baban gibi kullanabiliyor musun tekerleği?
Böyle kullanamıyorum.
Nasıl kullanıyorsun?
Hmm, Demire tutunarak.
Demire tutunarak.
Hı hı.
Yani e, bir başladın yani şey yapmaya, e, pratik yapmaya değil mi? Biraz pratik gerektiriyor, uğraşman gerekiyor. Keyifli bir alet aslında. Bir öğrensen bayağı sen de seveceksin yani. Peki.
Ama çok sürünce yoruluyoruz.
Nasıl yani?
Yoruluyoruz.
Evet, çok kullanınca mı?
Hı hı.
Ha, başlangıçta o ağrılar oluyor da ondan sonra onlar geçiyor. Ee, bir öğrenme sürecinde sadece. Bir bakalım. Peki. E, tekerinizi biraz daha gösterelim. Nedir özellikleri demiştik. Onlara biraz kısaca bahsettik ama şarj durumunu.
Ee, bu K S on dört D ikinci versiyonuymuş.
on dört D model.
Yani kaldırdığımız zaman e, tabii ki şu an açıldı.
İlk. Evet. Bunu gö- görebilir miyiz onu? Ee, evet. Hı hı.
İlk versiyonu kaldırdığımız zaman teker dönmeye devam ediyormuş.
Evet.
O biraz tehlikeliymiş, öyle duydum.
Hı hı.
Bu ikinci versiyonda duydunuz, kaldırdığım zaman sesi geldi bip bip diye.
Evet.
İndirdiğim zaman yine aynı.
Hı hı.
Bu sensör dönmesini engelliyor.
O peki ne işe yarıyor? Yani e,
Ya elimizden olur da e, düşerse fırlamasını engeller.
hı hı.
Yani en azından uzağa değil de yanına düşer. Evet, merdiven çıkarken genelde lazım oluyor.
Hı hı.
Bluetooth e, manuel değil, kendiliğinden açılıyor. Güzel tarafı iki tarafta e, farı var.
Far var.
Hem önde hem arkada.
Evet. Görünürlük sağ.
Ne tarafa giderseniz ön ya da arka farları çalışıyor.
İşte Bluetooth müzik sistemi var.
Müzik, müzik özelliği var.
Müzik özelliği var.
Hı hı. Yanında L E D aydınlatma var.
Hı hı.
Pedallar konusunda peki yükseklik ve alçaklık, orada bir yorumunuz var mı? Sizde yüksek mi?
Pedallar e, açıkçası benim ayağım kırk numara. Bana uyuyor.
Bir açab-, açabilir miyiz?
E, açıkçası bana uyuyor. Yani çok küçük değil.
Hı hı. Hı hı.
Ama ayağım büyük olsaydı herhalde yetmezdi, eminim yani.
Hı.
Yalnız benim tek e, istediğim, belki büyüklerinde bundan daha uzundur tuta, tutulan yer.
Evet.
Ben de e, bu şekilde giderken beni e, yoruyor.
Eğiliyorsunuz değil mi?
Evet, eğiliyorum.
Ha.
Hani burada değil de şu şurada olsaydı, şu mesafede daha rahat tutup e, daha rahat elimle itebilirdim mesela.
Hı. Hı.
Beni yormazdı.
Yani bu şey kolunu, taşıyıcı kolunu, e, biraz daha, e, uzun olmasını isterdiniz değil mi?
Evet.
Bir eksiklik olarak onu şey yaptınız.
İsterdim, aynen. Aynen.
Evet.
Uzun olmasını çok isterdim.
Hı hı.
Çünkü yoruyor yani, hakikaten yoruyor.
Evet. Doğru. Ee, güzel. Peki yeni, e, modellerde sizce bu tek tekerlek, e, şeyi nereye gider? Yani neler çıkabilir? E, var mı böyle beklentileriniz? Neler olabilir?
Yani beklentim herkes gibi yani şarj süresi daha uzun, daha hafif.
Yeni tek tekerler,
Ne bileyim ben.
şarj süresi daha kısa olan tekerler değil mi?
Evet.
Hı hı.
Yani menzili daha uzun ama ağırlıkta daha hafif mesela mümkünse. İsterdim şahsen.
Evet. Güzel.
Onun haricinde bir şey yok yani. Güzel bir alet.
Peki tek tekerlek, e, hayatınızda konumlandırdığınız yer, e, gerçi söylediniz ama, e, hobi amaçlı değil mi?
Evet, hobi amaçlı.
Amaçlı. Hı hı. Peki bırakmayı düşünür müsünüz? Tek tekerlek bırakıp başka bir alet, ne bileyim, başka bir alet, örneğin scooter'a geçer misiniz? Öyle bir şeyiniz var.
Yok valla, scooter'dan daha avantajlı. Scooter'ın yani aracım olduğu halde scooter'ı istemedim.
Hı hı.
Çünkü scooter'ın daha kaba, daha çok yer kaplayan bir alet olduğunu gördüm.
Hı hı.
Bu en az yer kaplayan ve aynı işi gören, hatta daha fazlasını gören bir alet.
Hı hı.
Yani yokuşlarda ben görüyorum mesela scooter kullananları.
Hı hı.
Onların çıkamadığı yerlere bu çıkıyor.
Evet.
Onun zorlandığı yerde bu zorlanmıyor. O da ilginç bir şey.
Evet.
Çok enteresan. Yokuşlarda daha çok zevk alıyorum bu arada.
Aynen.
<laughs>
Güzel.
Yer kaplamaması çok güzel.
Değil mi? Pratik, çok yer kaplamıyor.
Çok pratik.
Aracınızın içerisinde çok fazla yer kaplamıyor.
Aynen, aynen.
Evet. Çok güzel. Biraz toparlayalım. Evet. Var mı böyle, e, başka tek tekercilere önerileriniz? E,
Valla zaten bir kere deneyen zannetmiyorum bırakacağını.
değil mi? Bir alışkanlık yapıyor.
Aynen, aynen. Bisikletten daha zevkli.
Evet.
Çok daha zevkli.
Peki. E, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, bu videoda sizlerle birlikte olduk. Sizi tanıdığımda çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
E, tek tekerle kalın, hoşça kalın diyorum ben.
Sağ olun, teşekkürler, iyi günler.
İyi günler.